Herkese merhabalar. Yine ben. Video çekmeyeceğim, çekmeyeceğim diyorum ama önemli konular olunca mecburen böyle elimde de böyle bir imkan varken çekmeyi uygun görüyorum. Biliyorsunuz Paramanya Özel'de Ahmet Furkan Koyutürk sponsorluğunda geçtiğimiz haftalarda 1500 elmas ödüllü bir eşli turnuva düzenledik. Ve kazananlar Basri ile Hasan arkadaşımız oldu. Turnuvayı düzenlemeye başladığım ilk günden bu yana birincilerle ortağım Şafak'la birlikte düello yapacağımızı söylemiştim. Kısmet bugüneymiş. Şimdi onlarla güzel bir düello yapacağız eşli. Çok heyecanlıyım yine. İnşallah karıştırmam, bir şeyler yapmam. Çünkü yayın yaparken oyuna tam konsantre olamıyorum. Bu da beni zorluyor. Şimdi davet bekliyoruz. Bu arada Şafak'la benim hesabım ortak olduğu için yaklaşık 8-10 aydır aynı hesabı kullanıyoruz. Enver Türkmen'in hesabını aldım. Teşekkür ederim. Sağ olsun beni hiçbir zaman kırmıyor bu konuda. Kara Arya kullanacağız. Zar takımımız, altın biletimiz, şanslı biletimiz ve çok sevdiğim, benim yakalayamadığım hala megafonumuz var. Daveti inşallah atacaklar. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Hatta ben şöyle yapayım, yayını durdurayım. Davet attıkları anda yayını tekrar başlatacağım. Sanırım eşleşmede problem yaşıyorlar şu anda. Sizi de bekletmek istemiyorum. Video çok uzun olmasın. Çünkü 3 oyun üzerinden olacak. 2 alan kazanacak yine dünyada. Ben şimdi videoyu durduracağım. Davet attıkları anda tekrar devam edeceğiz. Tekrardan karşınızdayım. Davetimiz geldi. Ortam Şafak döngelci topluyor bizi odaya. Daveti kabul edelim. Evet, VC'ler. Takım değiş. Hemen melek kartımızı da alalım. Bu arada Basri arkadaşımız, Harun'un ortağı, yine Ahmet Furkan Koyutürk sponsorluğunda gerçekleşen Büyük KSK turnuvası finalisti. Birincisi oldu. Büyük ödülü aldı. Sanırım 2000 TL ve 5000 elmas ödülünün sahibi oldu. Gerçekten profesyonel oyuncular şu an karşımızdakiler ve güçlü bir oyun olacak diye tahmin ediyorum. Tabii ilk turdan hani turistikler konuşmazsa hani sonuna kadar tur sınırıyla bile gidebilecek oyunlar diyebilirim ben size. Evet, Basri de geldi. Başlayacağız inşallah.
Hazır diyelim. Ve oyunumuz başlasın. Bol şans. Kayıttayız.
Hadi başlayalım.
Ay, yazamadım.
Bakalım oyuna ilk kim başlayacak?
Neyse artık.
İkincisi.
Şöyle hemen inceleyeceğim hesaplarını da. Basri Kara Arya taksisi var. Şanslı bilet, zar takımı ve megafon. Hu de bana demiş. %80 maaş. Dünya seyahati bileti. Tek çift arttırma. Sıra bende. Evet, hemen şöyle 2-2 ile başlamayı umut ederek, çok güzel. Bu arada ilk defa Kara Arya kullanıyorum. Bende yok Kara Arya. Bet Betis. <laughs> Yanlış zarı almışım diyor. Bakalım Harun'da neler var? Aa, inşası var. İnşaat çalışmazsa oyun yaş ya. Ben inşaatı kullanmayı sevmiyorum. Ortimeçan'ı bilerek taktırdım. Parasız kalıyoruz yoksa diye. Evet. Güzel bir oyun olacak. Takım skill'leri neymiş bunların? Ha, aynı. Rakip şehre gelince ödememem.
Geldi.
<clears throat> Şimdi ben biraz oyuna konsantre olacağım. Çok fazla konuşamayacağım. Yoksa dengem şaşıyor bu konuda. Çok güzel. 9'la başladı. Sıralarını kesmek için. Betzar'la gelmiş. Merak edenler için Betzar en güzel zarlardan biriydi. Tek çift hakkı 2 olan ilk zardı. Ve mükemmel bir zardı. Hala kullananlar var. Ben de kullanıyorum. Arada sırada. Ve tekrarı olmayan bir zar. Yani yanlışlıkla satanlar oldu, alamayanlar oldu ve çok pişmanlıklar yaşandı o zarla ilgili. Ortim coşuyor bu arada. Evet, çok güzel. Şimdi onun ne yapmaya çalıştığını görmem lazım.
Şehir devralındı. Sıra sende.
Ben Maldivlere gideceğim. Buradan sıralıyı deneyeceğim. Bakalım.
Geldi.
Issız adadan sıralarını kestik. Hawaii'den sıralıları olabilir. Haricinde diğer taraftan bir sıralı yapma şansları yok. Üçlü yapabilirler.
<clears throat> Çok güzel. Çok kombine oynuyorlar çünkü. Bizim çok fazla eşli atma imkanımız olmuyor. Elmas kasmaktan çok şükür. Evet, takım yeteneği çalıştı. Tekrar dünya turunda. Ve Karamiya'nın özelliği de çalıştı. Mükemmel. Tekrar takım yeteneği çalıştı. Çok güzel. <laughs> Oho, süper. <laughs> Mükemmel bir oyun olacak <laughs> bizim açımızdan. Yani çok güzel çalışıyor takım skill'i şu anda. Ve ilk defa takım skill'li bir kartla oynuyorum ben. Bocalayabilirim de çünkü ne yapıyor hiç bilmiyorum. Hani Karamia ile ilgim yok çok fazla. Skill özellikleriyle de çok fazla ilgim yok. Elmas kasmaktan doğru düzgün şey yapıp hani keyifli bir eşli oyun oynayamıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dünya turu. 4, 5, 6 herhangi birini atabilirim. Ya da şöyle yapabilirim. Seul'u alır büyük bir ihtimalle Şafak. Dubai'de İstanbul'a gidebilirim. 10, 5, 5 atıp 1, 1, 11'miş orası. Şöyle yapalım. Yani mantıklı olarak düşündüğüm, yani çok uzatmak istemiyorum sıralıyla falan. Hani en kestirme yoldan gitmek, çünkü önemli düellolarda dediğim gibi hani gösterişten ziyade kestirme yoldan galibiyet çok daha etkili. Hem de rakibin ikinci turda morali daha çok bozuk oluyor. Bizim bir avansımız olmuş oluyor ama eğer ilk eli kaybederlerse daha performans düşük başladıkları için ilk eli almamız lazım. İnterneti birinin çok yavaş. Benim mi yavaş acaba diyorum ama sanırım Harun'unki yavaş. Bozdu. İkisinin de internetleri çok yavaş.
Şehir devralındı.
Allah'tan konuşmayacağım. Şeyin bozulmasın dedim. Konsantrasyonum ama susmuyorum.
Geldi.
Artim'in de kaskının maşallahı var. <clears throat> Daha ben bir zar attım. Yani başlangıç haricinde. Bir türlü gelmedi bana sıra.
3-3. Çok ağır internetleri. 5-5. Şanslı biletimiz çalıştı. Çok güzel oldu şanslı biletin çalışması.
Sıra sende.
Ben hemen tekrar Dubai'yi bozacağım.
Sıra sende. Korunma kartını kullanmak ister misin?
10M paramız var.
Aa, hayır.
Bozmaya gerek yok.
Bir şehir devraldın.
Şafak büyük bir ihtimalle İstanbul'a gelecek arkamdan diye tahmin ediyorum ama tabii onun çok farklı stratejileri olabiliyor bazen. Evet, aynen düşündüğüm gibi İstanbul yaptı.
Devralındı.
Biz böyle yer alıp gidip alıp gidip döneriz herhalde. Bu oyun böyle gider diye tahmin ediyorum. Şimdi benim bir 4 atmam lazım. O yüzden tek çift kullanıyorum. Çok güzel.
Geldi. 4. Aa, hayır.
Ve Arya'mız çalıştı.
Bir şehir seç.
Ve çok güzel.
Aa, hayır.
Tekrar çalıştı. Haha, çok güzel. Benim bu Arya'yı hemen bulmam lazım. <laughs> Benim Arya'yı bulmam lazım. Yani öyle ya da böyle bulmam lazım. Gerçekten anlattıkları kadar güzel bir kart. <clears throat>
Geldi.
Basri çok güzel hareket ediyor şu anda yalnız. Gördüğünüz gibi.
6.
Ama büyük bir ihtimalle Şafak bitirecek inşallah şimdi. Ve kask çalıştı. İlk oyun bizim. Üçlüyle birinci oyunu aldık. Ama şansımız çok yaver. Yani aksesuarlarımız müthiş güzel çalıştı. Arkadaşlar <clears throat> bu konuda biraz şanssız oldular cidden. Şimdi hemen ikinci tura geçelim. Ya ben ortağıma çok güveniyorum bu konuda. Yani tekli de tamam olabiliyor bazı şeylerim ama eşli de Sunucu verisi diyecek, davet atın dedi. Böyle bir sorunla karşılaşıyoruz sürekli. Bunun daha çözümü bulunmadı. Ama dediğim gibi eşli de ortağıma çok çok güveniyorum. Yani kurtarıcım o benim bu konuda. 10 ayı geçkindir, 11 ayı geçkindir eşli oynadığımız için birbirimize çok alışkınız. Fark ettim. <clears throat> İnternetlerinde biraz problem var. Ama atışlar güzel. Yani internetlerin yavaş olması kasklarını ya da aksesuarlarını etkilemiyor. Aha. Şafak'a da attı. Onun da bilet almadı. Bilet almadı. Yani böyle oyunu oynarken insanın hevesini kırıyor resmen bu hatalar. <clears throat> Evet. İkinci tur için bekleniyorlar.
Hadi başlayalım.
Ve başlıyoruz. Hadi birinci başlayayım.
Bakalım oyuna ilk kim başlayacak?
Ben hiç birinci başlayamıyorum ya.
Üçüncüsün.
Üçüncü başladım. Ortin birinci başlayacak. Evet, çok güzel. Süpersin. 2, 2, 5, 5, 5, 5. Ya. Eğer 9'la Harun başlamazsa bakalım ne olacak. Turistik zor. Yani beklemediğim bir şey turistik. Çünkü oyuncular profesyonel olunca aha 4 ile çıktı. Adaya düştü. Ne yapsak? Tek tutup Mikonos'u mu alsak? En azından Maldivleri de alırsa oradan sıralıya gideriz. Öyle yapayım ben. Evet. Oyunun sesi gitti ama. Adaya düştüler. İnternetleri gitti. İnternetleri düştü. İnternetleri düştü. Tekrarlarız. Tekrarlarız oyunu. Bu oyun olmaz arkadaşlar.
Geldi. 10.
Netleri koptu çünkü. Şöyle alırsam bitirelim hemen. 2-2 attım ya.
Sıra sende.
Bitirelim. <clears throat> Yani gönlümüz razı gelmez böyle bir şey tabii ki de. Çünkü keyfi oynanan bir maç. O yüzden de hakkı olanın kazanması bizim için en makbul olanıdır.
Geldi. 8. Sıra sende. 7.
Adayı almasınlar da.
11.
<clears throat> Çok iyi ya.
Sıra sende. 7.
Benim de zar hiç gitmiyor yalnız.
Geldi. 8.
Evet.
9.
Hemen oyun tekrarlanacak. Çok güzel çalışıyor aksesuarlar ya.
Sıra sende.
Zar hariç her şey çok güzel çalışıyor maşallah. Şimdi hemen. Oho, Enver'in de 20 galibiyeti olmuş bu arada. Satın al. Tekrar kuracak. Yine oynatacak çünkü. Şöyle. Biz de bu arada melek kartımızı bulalım. Şafak davet attı. Ay bu ne? Ha. Şey yaptım ya ben, oyun değiştirdiğim için öğreticiye geçti. Evet. Daveti kabul et. Neredesiniz? Tekrar davet bekleyelim.
Oyunlarda bu tür aksaklıklar olmasa çok daha keyifli oynayacağız ama bunlar...
Hoş geldin.
Hatta bazen ne yapıyor biliyor musunuz? Böyle mesela eşli 10M'de bekliyorsunuz rakip. Rakip geliyor. İki kişi birden düşünce ben kırmızı takıma, Orti mavi takıma geçiyor. Ortiler karışıyor falan böyle. O kadar hatalar olabiliyor yani. Bunları denemelerin başka nete geçmişler. Bunları denemeleri lazım aslında. Süper. <clears throat>
Hadi başlayalım. Bakalım oyuna ilk kim başlayacak?
Hadi bu sefer birinci ben olayım bari. Ne olur.
Üçüncüsün.
Yine üçüncüyüm ya. Bu arada hastayım ben. Çok hastayım. Yine burnumu çekiyorsam <laughs> kusura bakmayın. Alışkanlık haline geldi bu bende.
Geldi. 12.
<clears throat> 5-5. Bakalım. Aldı adayı. Biz hemen Londra tarafına hızlı hızlı gitmeye çalışalım. Çünkü oradan sıralı yapacağız büyük bir ihtimalle. Eğer ki oyunun gidişatına göre de değişebilir bu tabii de. Büyük bir ihtimalle böyle olacak. Şu anlık.
Kullanmak istediğin şehri seç. Harika. Dünya Kupası senin
Ya benim tanem yine başladı. <laughs> Hiç ötmez ötmez. Şeyde öteceği tutar. Yayında öteceği tutar. Bu da böyle bir cins.
geldi. 2.
Evet Şafak, sen tek başına oyna. Bana gerek yok yani. 3 kere üst üste bir birler falan. Ortağıma neden güvendiğimi anladınız şu an sanırım. Çünkü <laughs> cidden benden kat kat iyi bir oyuncu o. Dünya turu yaptı. Şimdi ben 5-5 atarsam ya da 10 atarsam direkte megafonum çalışabilir ve çalışmadı. 6-6 büyük bir ihtimalle bozacak. Megafon çalışsaydı büyük bir ihtimalle oyun bitmişti. 6 ile bozdu. Şimdi Şafak büyük bir ihtimalle New York'a gelecek.
Şehir devralındı.
Ve oradan da ben tabii
Şehir devralındı.
alabilirsem. Arkada Basri var gerçi.
Şehir devralındı.
<clears throat> Şimdi orayı zaten alamayacağız. Alırsam da bozacak. 12 ile mi gitsem, ne yapsam?
Geldi. 10. Sıra sende.
Çok güzel. Mikrofonum düştü bu arada.
Şehri seç.
Sıra sende. Dünya Kupası senin işin.
Ve hadi bir 11. Çok güzel.
Korunma kartını kullanmak ister misin? Bir devre
Hadi megafon. Atmadı. Megafon çalışsaydı güzel olacaktı ama megafon 2'dir yarı yolda bıraktı bizi derken ortağım sağ olsun. <clears throat> Çok güzel bir hamleyle oyunu bitirdi. Ve oyunumuz bitti arkadaşlar. 2-0 almış olduk. Basri ile Harun'a çok teşekkür ediyorum beni kırmadıkları için. Güzel bir oyun oldu. <laughs> Vallahi oyundan bir şey anlamadım diyor. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Üçüncü oyunu da yapak. <laughs> Video çok uzun olacak. Video çok uzun olur. <laughs> Rezil olduk. <laughs> Olur mu öyle şey ya? Olmaz öyle şey, saçmalama. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim hepinize. El salla Basri demiş. <laughs> Kameraya el salla. Gerçekten aslında çok çok profesyonel oyuncular ama bizim biraz şansımız. Ferdi'ye selam olsun demiş. <laughs> Ay, seviyorum bu çocukları. Arkadaşlar görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir yayında inşallah görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi lütfen rica ediyorum sizden. Kendinize iyi bakın.